Güneşli bir Finlandiya gününden herkese merhabalar. Şu an Finlandiya'daki en ünlü e, milli parklardan birisi olan Nuuksio Milli Parkı'ndayım. Şu an yani otobüsle böyle bir yerde indim. Bulunduğum durak, şurada bir tane durak var. Punjonsuo isimli bir durak. Güzel havaya fırsat bilerek e, Nuuksio Milli Parkı'nda bir hiking yolu var. E, oraya şey yapacağım. Oraya gezeceğim. Yani orada yürüyeceğim. Hatta göl kenarında bazı yerlerde şey var. E, ateş yerleri var belirtilmiş. Orada belki bir ateş yakar, sosis mosis bir şeyler yaparız. Doğanın tadını çıkarmak istiyorum bugün. Sanırım şu ileride biraz daha ilerledikten sonra bir tane şey var orada. E, kesek bir yol var. Oradan normal trail yoluna bağlanıyor. O yüzden bir durak öncesinden indim. E, birazdan oraya doğru gideceğim.